Rex cooking up art.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Ne yapayım, üç canla yaşamaya çalışıyorum. Güzel bir kahvaltı modumu yakalıyorum. Insta'da kasıntı takılmadım, kapalıyorum. DJ dikkat gibiyim, hepinize koyuyorum. Bebeğim yolda kaldım, 300 TL lazım. Yarın döneceğim deyip engel attım, işte benim tarzım. Papara, cep bank, ticaret esnek. Popona değecek bendeki sihirli değnek.
Ne yaptın ya?
Vurdum, konuştun boş, ben de vurdum. Sürtüp koş, evini buldum. Işıklar loş, baba yorgun değil patron. Parayı masaya vurdum. Dum, dum, dum. Çıkardım oldu şok, karakterim photoshop. Yüksek irtifa pilot gibiyim, türbülansa soktum seni. Eri dedim eri, verin yolu seri. Kafasına göre herkes kuzu keri. Pardon bebeğim, üzdüysem pardon. iPhone arayan kim, Arman Kardon. Meşgul telefon sanki Lebron. Vurdum arkadan dağıldı tampon. Vurdum, konuştun boş, ben de vurdum. Sürtüp koş, evini buldum. Işıklar loş, baba yorgun değil patron. Parayı masaya vurdum. Üfle mumlara bebek, bir dilek dile. Farkındayım o ateş, yürüdüm bile bile. Yavrumun saçları yine lüle lüle. Tek erkeği benim, kalana güle güle. Vurdum, konuştun boş, ben de vurdum. Sürtüp koş, evini buldum. Işıklar loş, baba yorgun değil patron. Parayı masaya vurdum.
Siktir ettim hasımları, kes odayı düşürdü bu sokaklara gökyüzünden yıldızları. Siklemiyorum şıllıkları, nasıl olsa bozulmuş bu piyasada erkeklerin kızlıkları. Elimden düşürmediğim 33'lük tesbihleri, tokat gibi çarpar sana bu köylünün tespitleri. İyi bilir beni inan bu sokakların gezginleri, rapçilerden daha çok ben seviyorum evsizleri. Şafakta hep beraber yatarız delense, sokaklardan çıkmasını şeref dilenilse. O yüzden iyi saklanın o evinizde. Çok gözü olan var yerimizde. Hızlı giden beygirlere söylüyorum, kes odayı bozkurttan vaktini bekliyorum. Ve üstüne ekliyorum, kral mıral dayı baba sokaklarda sikiyorum. Çıktım yola Samsun'dan, emanetler valizlerde. Biri yatar biri ölür biri yaşar halislerde. Bu sokaklar acımasız doymuyor hiç kan ister. Beni dinleyen kırıkların yarısı hapislerde. Bir gün şakaklarından kilitlenir dişler. Mahalle çocukları altın bitirişler. Siz de sokaksınız, bize gelmiyorsunuz içten. Su içtiğiniz taslardan bir yudum su içme.